Jüri Başkanımız, İl Müftü Vekilimiz Sayın Hasan Güneş Hocam, yarışmayla alakalı bazı izahatlarda bulunacak. Hocam buyurun.
Sayın Belediye Başkanım, İl Milli Eğitim Müdürümüz, Diyanet İşleri Başkanlığı, Din Eğitimi Eski Daire Başkanım, protokolün kıymetli üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler ve kıymetli yarışmacı öğrencilerimiz, hepinizi selamların en güzeli olan Allahu Teala'nın selamı ile selamlıyorum. 12 tane Güzide İmam Hatip Lisemiz arasından her bir İmam Hatip Lisesi'nden bir öğrenci KURAN-I KERİMİ GÜZEL OKUMA YARIŞMASI adı altında 21 Nisan'da Tokat Turhal'da yapılacak olan bölge yarışmasında ilimizi, yani Trabzon'umuzu temsilen orada bulunacak. Biz de bizi en iyi temsil edecek olan öğrencimizi biraz sonra sizlere sayacak olduğum kriterlere göre seçmeye gayret göstereceğiz. Sayın Müdürümüz izah ettiler. Jüri üyeliği gerçekten zordur. Bu öğrencilerimiz de hepsi biliyoruz ki birbirinden güzel okuyorlar. Bizim de işimizin ne kadar zor olduğunu sizin takdirlerinize bırakıp yarışmamızla ilgili kriterleri teker teker okuyup ondan sonra yarışmaya geçeceğiz. KURAN-I KERİMİ GÜZEL OKUMA YARIŞMASI genel ilkeleri, yarışma sırası kura ile belirlenecektir. Biz yarışma sırasını okullarımızın temsilcilerinin katıldığı bir toplantıda belirledik. O sıraya göre öğrencilerimizi alacağız. Yarışmacı öğrenci genel müdürlükçe belirlenen yerlerden birini seçerek yarışmaya katılacaktır. Yarışmacı öğrenci yarışma kademelerinden genel müdürlükçe belirlenen ayetlerden seçtiği bir yeri okuyacaktır.
Öğrencilerin okuyacağı yerler koordinatör okullara önceden bildirilecektir. Koordinatör okul aynı yeri birden fazla öğrencinin seçmesi durumunda okul müdürlüklerine bu durumu bildirerek başka bir yerin okunmasını sağlayacaktır. Aynı yeri birden fazla öğrencinin okuması halinde yüzünden okuma puanlarından ikişer puan silinecektir. Bunun nasıl yapılacağını biz kendi aramızda kararlaştırdık. Genel ortalamayı çok da etkilemeyecek şekilde cüzi bir puan silinmesi söz konusu olacak. KURAN-I Kerim okuma yarışması seçici kurul üyeleri KURAN-I Kerim surelerindeki okunacak ayetlerden yarışmacı öğrencilerin KURAN-I Kerim'i yüzünden okuma, tecvid, mahreç, makam ve ses değerlendirmesini yapacaklardır. Puanlamaya geçecek olursak, her bir öğrencimiz taban puan olarak 60 puan üzerinden değerlendirilecek. Yani bu yarışmaya katılan bütün öğrencilerimiz 60 puanı almış olarak buraya geliyorlar. 10 puan yüzünden okuma, 10 puan tecvid ve mahreç, 10 puan uygulayacağı makam, 10 puan ses olmak üzere 100 puan üzerinden hesaplanacaktır. Yani 60 artı 40 eşittir 100 şeklinde. Temsilci üyeler, yani jüri üyeleri yarışmalarda kendi okulundan gelen öğrenciler için oy kullanmayacaklar. Yarışmalarda seçici kurul üyelerince verilen en yüksek ve en düşük puan çıkarılarak hesaplama yapılacak. Ancak yarışmaya katılan öğrenci sayısı 5 ve daha az olduğu takdirde en yüksek ve en düşük puan çıkarılmayacak. Bu ikinci madde bizi ilgilendirmiyor. Yani 12 tane jüri üyesinden bir tanesi zaten kendi okulunun temsilcisi için oy kullanmayacak. İki tane üyenin oyu da en yüksek olan ve en düşük olan puan da hesaplamaya dahil edilmeyecek. Yani arada kalan 9 tane jüri üyemizin vermiş olduğu puanlar hesaplamaya katılacak. Yarışmacı öğrencinin puanı yarışma seçici kurul üyeleri tarafından verilen puanların aritmetik ortalamasıdır. Yarışmalarda eşitlik olması halinde sırayla değerlendirmeye esas olan hususlardaki puanlara bakılacak. Eşitlik bozulmadığı takdirde kura çekimine gidilecektir. Eşitlik olma durumunda yukarıda saydık ya puanlama sırasını, önce yüzünden okuma durumlarına bakacağız. O da eşitse ondan sonraki maddeye geçeceğiz. O da eşitse ondan sonraki maddeye geçeceğiz. Eşitlik bozulmazsa kura çekimine gidilecek. Değerlendirme.
Her hareke ve harf hatalarından yüzünden okuma puanından bir puan düşülecek. Hareke ve harf hatası olursa o 10 puanlık yüzüne bölümünden bir puan düşülecek her hatada. Her vakıf, vasıl ve iptida hatasından yarım puan düşülecek. Her tecvid ve mahreç ihlalinde tecvid mahreç puanından yarım puan düşülecektir. Ses ve makam yönünden değerlendirme seçici kurul üyelerinin takdirine bırakılmıştır. İşte bu saymış olduğumuz kriterler çerçevesinde inşallah jüri üyelerimizle beraber değerlendirmelerimizi yapacağız. İnşallah değerlendirme bölümünde 5-10 dakikalık bir bölümde de birlikte olacağız. Şimdi sözü sahibine bırakıyoruz.
Hocam teşekkür ediyorum.